Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın en güzel sıfatlarından birisi. El-Emin. Allah Kur'an'da Cebrail için Ruhul Emin demiştir. Şehir için, bir şehir için ve hâzel beledil emin. Orası güvenilir bir şehirdir. Bu şehir, burası yani Mekke'yi diyor Allah. Ve hâzel beledil emin. Burası güvenilir bir şehirdir. Emniyetli bir şehir. Şehir için emin sıfatını kullanmış Allah. Melek için emin sıfatını kullanmış Allah. Mescid-i Aksa için barekna havlehu. Etrafı mübarek kılınmış, bereketli bir şehir. Kullanmış Allah. İnne evvele beytin vuzi'a linnâsi lellezî bi Bekkete mübareken. Bi Bekkete mübareken, mübarek Mekke demektir. Allah tarafından mübarek kılınmış, bereketli kılınmış bir şehirdir Bekke. Bekke, Arapların eski Mekke'ye söyledikleri eski ismi Bekke. Sonra Mekke'ye dönüştü o. Devamında da Allah, o ayetin devamında ve men dehalehu kâne âmine. Kim oraya girerse emniyet içinde olur. Kim oraya girerse emin olur diyor. Kurtulur. Korkularından kurtulur. Bir zarar görmez. Orası emin bir beldedir diyor. Bir umrede rastladım. Maraşlı bir amca rahmetli olmuştu. Ee, oğlu çok üzülmüştü. Evladı hüzünlüydü. Tabii umreye gelmiş, babasını kalp krizinden hastalanmış, rahmetli olmuş. Çok da yaşlı da değil, altmışlı yaşlarda. Üzülmüştü. Ben o kardeşimize de söyledim. Kardeş sen ne üzülüyorsun dedim ya. Allah Kur'an-ı Kerim'de ve men dehalehu kâne âmina diyor. Kim o şehre girerse emin içinde olur, güven içinde olur. Ya bu dünya için bunu söyleyen Allah, ahirette burada yatan Müslümanları hiç mahzun eder mi? Ne korkuyorsun? Bir de Peygamberimizin müjdesi var. Kim Allah rızası için bu Kabe'yi hac etmek, ziyaret etmek için ihrama girer ve bura, buraya gelir, burayı tavaf eder ve burada ölürse memleketine dönmeden, Kutsal topraklarda Mekke'de ölürse Resulullah diyor ki kıyamet kopuncaya kadar o ölenin tavafı tavaf edenlerle devam eder diyor. Aman ya Rabbi. Şu müjdeye bakar mısınız? Şu sevaba bakar mısınız? Şu zenginliğe bakar mısınız?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.